Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, Guéla transferinden vazgeçip yeni bir yol belirledi ve hemen harekete geçti. Rennes ile anlaşma sağlanan 6 milyon euro teklif, Fransız kulübünün maaş ve transfer bedelini arttırması nedeniyle iptal edildi. Bu gelişme sonrası, Danimarkalı sağ bek Elias Jelert ile anlaşma sağlandı ve müzakereler hızla devam ediyor. Teknik direktör Okan Buruk, takımın taktiksel olarak neler yapabileceğini değerlendirdiklerini vurguladı. Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için bu adımları atıyor ve taraftarlar bu heyecan verici süreci merakla takip ediyor. Galatasaray, futbol dünyasında adından söz ettiren büyük bir hamle yapma hazırlığında. Sarı Kırmızılılar, Al Hilal'de oynayan Brezilyalı yıldız Neymar'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Neymar'ın dünya çapındaki etkisi ve büyük başarısı, Galatasaray'ın bu transfer için ne denli istekli olduğunu gözler önüne seriyor. Şu anda Arap kulübünde futbolunu sürdüren Neymar, önceki dönemlerinde Barcelona ve Paris Saint-Germain'de sergilediği muazzam performansla futbol severlerin hafızasında kazındı. Galatasaray, Neymar'ın transferi için resmi adımları atmaya başladı ve bu büyük transferin gerçekleşmesi için tüm hazırlıkları yapıyor. Futbolun dev ismi, Brezilyalı futbolcunun muazzam yetenekleri ve deneyimiyle Galatasaray'a büyük bir katkı sağlayabileceği düşünülüyor. Neymar'ın Galatasaray'a transferi, sadece Türk futbolunu değil, uluslararası spor camiasını da derinden etkileyebilir. Taraftarlar, bu heyecan verici gelişmeyi büyük bir merakla takip ediyor. Neymar, Galatasaray'ın kadrosuna katılması planlanan büyük bir yıldız olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un özellikle tercih ettiği bu transfer, Brezilyalı futbolcunun olağanüstü yetenekleri ve sahadaki etkileyici performansına dayanıyor. Neymar, hızı, teknik becerisi ve yaratıcı oyun tarzıyla biliniyor, bu özellikleri sayesinde rakip defansları aşmada ve takım arkadaşlarına fırsatlar yaratmada büyük bir ustalık sergiliyor. Okan Buruk, Neymar'ın Galatasaray'a büyük katkı sağlayacağını ve takımın oyun kalitesini önemli ölçüde artıracağını düşünüyor. Bu transfer, Sarı Kırmızılıların ulusal ve uluslararası arenada daha da güçlenmesini sağlayacak. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Neymar, son iki sezonda sergilediği performanslarla futbol dünyasında adından söz ettirmeye devam etti. 2021-2022 sezonunda Paris Saint-Germain'de, PSG, mükemmel bir form yakalayan Neymar, hem Lig 1'de hem de Avrupa arenasında takımına önemli katkılarda bulundu. Özellikle yaratıcı oyun tarzı ve teknik becerileriyle dikkat çeken Brezilyalı yıldız, 13 gol ve 12 asistlik etkileyici bir performansa imza attı.
2022-2023 sezonunda da PSG'nin başarısında kilit rol oynamaya devam etti, ancak bu dönem sakatlıklarla boğuşarak istikrarlı bir form sergilemekte zorluk yaşadı. Yine de 5 gol ve 7 asistle sezonu kapattı ve takımına önemli anlarda katkıda bulundu. Neymar'ın Galatasaray'a olası transferi, Türk futbolunda büyük bir yankı uyandırabilir. Galatasaray, Neymar'ın oyun zekası, hız ve teknik yeteneklerinden büyük yarar sağlayacak ve bu transferle hücum hattında önemli bir güç kazanacak. Okan Buruk'un taktikselliği ve Neymar'ın yetenekleri birleştiğinde, Sarı Kırmızılıların hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında daha başarılı bir performans sergilemesi mümkün görünüyor. Neymar'ın Galatasaray'a katılması, kulübün uluslararası arenada rekabet gücünü artırabilir ve taraftarlarına büyük bir heyecan yaşatabilir. Galatasaray taraftarları, Neymar'ın olası transferi hakkında ne düşünüyor? Bu büyük hamle, Sarı Kırmızılıların kadrosunu nasıl şekillendirebilir ve sezon boyunca nasıl bir performans sergileyebilir? Neymar'ın Galatasaray'a katılması, hem Süper Lig hem de Avrupa sahnesinde büyük bir etki yaratma potansiyeline sahip. Taraftarlar, Brezilyalı yıldızın takıma kazandıracağı hız, teknik ve oyun zekasının nasıl bir fark yaratacağını merakla bekliyor. Sizce, Neymar Galatasaray'ı zirveye taşıyabilir mi? Fikirlerinizi paylaşın ve bu heyecan verici gelişme hakkında ne düşündüğünüzü bize bildirin. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.